Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte e, nesne tabanlı programlamaya giriş yapacağız. E, ben e, lise onuncu sınıf öğrencisi, yani meslek lisesinde okuyan onuncu sınıf öğrencisi Yiğit Zengel, Bilişim Teknolojileri öğrencisiyim. Ve bu bilişim teknolojileri benim alanımda gerçekten de e, çok işime yarıyor. Gerçekten yani bilgisayarları seviyorum. Teknolojiden anlıyorum yani. Onun için şey yapacağız. Hemen çalışma ortamı ve temel işlemlere girelim. Bunun için arkadaşlar neyi kullanacaksınız? Tabii ki de arkadaşlar bunun için Visual Studio'yu kullanacaksınız. Visual Studio'yu indirme e, indirme linkini bırak, isterseniz bırakırım, isterseniz bırakmam. Daha sonra düzenlerim. Visual Studio sitesine gireceksiniz. Oradan indireceksiniz. Şimdi ben yeni bir proje oluştur diyeceksiniz. Ve şunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın Windows Form Legacy nokta net Framework seçeceksiniz. Ve arkadaşlar bunu oluştur diyeceksiniz. Bunu oluştur demeniz lazım. Sonra projenizi oluşturacaksınız arkadaşlar. Araç kutusunu peki nasıl ekleyeceksiniz? Bakın o da var. Anlatacağım birazdan nesne tabanlıyı zaten. Bakın arkadaşlar görünüm. Bakın şuradan araç kutusunu buradan ekleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde bildirimler sekmesi var. Buradan araç kutusunu ekledik. Evet arkadaşlar. Şimdi nesne tabanlı programlama ve çalışma ortamı. Evet, program herhangi bir elektronik cihaza bir işlem yaptırmak için yazılan komutlar dizisidir. Programlar bilgisayar, cep telefonu, tablet, elektronik ev eşyaları, araba ve daha birçok yerde kullanılabilir. Bunun içine yazılım yüklenir. Mesela bilgisayarın içinde ana ana şey ekran kartı var. Sonra anakart var. İşte böyle e, ne bileyim bazı şeyle kartlar var işte. Sonra programda ne bileyim akıllı saatin içinde yazılım oluyor. Yani her teknolojide yazılım var arkadaşlar. Mesela telefonlarda N F C diye bir yazılım var. Bu N F C ne işe yarar? Bu N F C arkadaşlar telefondaki, telefonunuzdaki e, mesela kimliğinizi okutmaya işe yarıyor mesela. Ki böyle bir bankaya mesela bir bankaya şey yapıyorsunuz. E, görüntülü görüşme yapması, yapıyorsunuz. N F C ile kimlik okutuyorsun. Oradan şey yapıyorsun. Yani mesela şey de mobil temassız ödemeler bunlara işe yarıyor. Evet, nesne tabanlı programlama çalışma ortamını bir anlatalım. C Sharp programlama dili. C Sharp programlama dili nesne tabanlı olarak geliştirilmiş bir dildir arkadaşlar. Bunun diğer adı nesne tabanlı programlamadır. Nesne tabanlı programlama işte text box, list box, yani bunlar e, araçlar. İşte private buton bir kliki öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz. Yani burada sıfırdan her şeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Burada her şeyi öğreneceğiz. Evet, C Sharp programlama dilinin tercih, bazı, tercih edilmesi ve bazı şunları yazılması ve anlaşılması kolay kod yapısına sahiptir. Yeni teknolojileri destekler, kullanışlıdır. Bunlardan yazsak yeter. Net Framework, zaten bunları okursunuz. Birinci uygulamayı zaten yaptık. Bakın şuradan seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, Visual Studio'dan.
Bilişim öğrenmek isteyenler. Evet, şuradan bakın şunu yapacaksınız. Kod editörü, arayüz ekranı. Şimdi bakın arkadaşlar, e, form ekranı bak ne diyor? Toolbox panelinde bulunan nesne form üzerinde e, istenilen pozisyona yerleştirerek programın tasarımı yapılır. Araç kutusunda bakın form üzerinde tasarım için kullanabilecek nesneler bu panelde bulunur. Bakın Toolbox araç kutusunda bulunur. Yani nerede bulunur? Şu araç kutusunda istediğinizi bulabilirsiniz. Bakın buradan şu programlamayı yaparken yapacağınız, kullanacağımız şey bunlar. Arkadaşlar bu araç kutular. Şimdi bak ne diyor? Sıra sizde. Toolbox panelinde label ve text box üzerine çift tıklayarak bu nesneleri formun üzerine yerleştiriniz. Label ve text box nesneleri formun ortasına yerleştiriniz. Hatta bir deneyelim şöyle. Bakın şuradan hemen label diyelim. Bakın şurada işaretçi var. Bakın çift tıkladığınızda zaten ne oluyor? Bakın şuraya ekliyor. Bakın bu şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da silebilirsiniz. Siz bunu zaten yaparsınız. Siz bunu zaten yaparsınız. Yanlış açtım, bir dakika. Yanlış açtım. Arkadaşlar oyun açtım yanlışlıkla, bir dakika. Kitabı açacaktım. Hı. Evet, label ve text box üzerine formun ortasına yerleştiriniz. Tamam, en çok tercih edilen toolbox nesneleri diyor. Burada diyor ki buton. Buton, buton nedir? Bakın buton programlarda bazı kodları çalıştırmak için kullanılan komut düğmeleridir. Mesela sen bu programı çalıştırıyorsun. Sen bu programı nasıl çalıştırırsın? Bir butona basarak, yani bu butona basarak ekrana direkt verirsin. Değil mi? Heh, komut düğmesi. Buton tıkladığında içeri doğru basma efekti gerçekleştiği için tıklama, klik olayları için vazgeçilmez nesneydi. Yani klik bir olaydır. Yani hangi olay olduğunu unuttum. Orasını fazla bilmiyorum. Checkbox. Kullanıcıya bir veya aynı birden çok seçeneği işaretleme imkanı sağlayan nesnedir. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şuradaki bakın. Hemen şurada bakın. Checkbox. Bakın tik. Hani şöyle kutucuk işaretleri oluyor ya. İşte onlar. Kutucuk işaretleri birden çok fazla seçeneği işaretlemek amacıyla kullanılan bir nesne. Combo box açılır listeyle açılan seçenekler arasında seçim yapman olarak olanak sağlayan araçtır. Listeye yeni eleman ekleme ve çıkarma işlemleri tasarım ekranından veya program kod ile yapılabilir. Yani tarih ve saat seçme... Aa, bu değil. Bakın. Yani eleman ekleme veya çıkarma işlemleri tasarım e, ekranından veya program çalışkan kod ile yapılabilir. Combo box nedir? Yani açılır listeyle açılan seçenek arasında seçim yapıyorsun. Mesela bakın Combo Box'ta nasıl yapıyorsun? Sen şimdi Combo Box'ta bir hadi diyelim bir şey yaptın. İl seçiyorsun. Mesela bir adresinde il seçiyorsun, il seçiyorsun. Bu nasıl oluyor? Combo Box oluyor. Sen buradan e, şeyini yazıyorsun. E, Combo Box'ta. Listedekileri yazıyorsun. Ondan sonra o liste senin karşına çıkıyor. O listelerde arasında seçim yapabiliyorsun.
Evet. Date time picker. Saat, tarih ve saat seçim işlemleri olarak sağlanıyor. Yani burada date e, ne demek zaten? Gün demek. Time zaman demek. Picker tarih demek de herhalde. O şekilde arkadaşlar. Bunları da yapabilirsiniz. Group box form elemanlarını kendi aralarında gruplandırmak için kullanılan nesnedir. Bakın. Kullanılan nesnedir. Bak, daha anlaşılır tasarımlar yapılabilir. Bak, group box nedir? Bak şimdi sen bak şimdi nasıl bir form elemanını kendi aralarında gruplandırmak için kullanılan nesne. Mesela arkadaşlar, group box'ta ne yapıyorsun? Group box'ı ekledin, içine nesneler ekliyorsun sen onun içine. Nesneler ek- ekliyorsun. O group box'taki içine list box ekleyebiliyorsun, label ekleyebiliyorsun, text box ekleyebiliyorsun. İşte yani ekleyebilirsin. Evet arkadaşlar, label nedir? Form üzerinde bilgi vermek için kullanılan nesnedir. Bakın. Form üzerinde bilgi vermek için kullanılan nesnedir. Bak arkadaşlar, sen bir mesela bir işe giriyorsun diyelim. İşin öncesinde sende ne yazar? İstenilen bir bilgi ver, verir sana. İlk önce bir bilgi verir. İşle alakalı bir bilgi verir sana. Değil mi? Mantık olarak böyle. Şimdi bakın. E, bilgi olarak nasıl bilgi? Mesela arkadaşlar, siz kullanıcıdan bir sayı almak ya da bir şey, bir bilgi almak istiyorsanız, yani kullanıcıdan girilen şeyi almak istiyorsanız label kullanacaksınız. Label nasıl? Bir, bir sayı giriniz. İki nokta üst üste bakın. İki nokta üst üste. Bak. Bir sayı giriniz diyor. Hemen burada bir sayı gireceksin. O da ne? Text box'tan. Onu da anlatacağım. List box sunulacak seçeneklere açık bir liste halinde gösterildiği nesnedir arkadaşlar. Neymiş? Sunulacak seçeneklerin açık bir liste halinde gösterildiği nesnedir. Şurada hemen bakın list box. Arkadaşlar, list box nasıl biliyor musun? Sunulacak seçeneklerin açık bir liste hali. Bu da aynı combo box gibi ama bu seçim yapmasına değil. Sen direkt yazdır dediğinde sana ne diyor? Açık bir liste haline gösteriyor sana. Diyor ki sen mesela bunu yazdır diyorsun. Ben bunu ben şu listedeki eklemek istiyorsun. Oraya ekli, ekliyorsun. Or orada işte. Şimdi menü strip programda menü başlıkları ve alt başlıkları oluşturmak için kullanılan nesnedir. Biz bunu işlememiştik ama ben bunu fazla bilmediğim için. Picture box form üzerinde resim göstermek için kullanılan nesnedir. Picture box'ı nasıl kullanacaksınız? Hemen resim eklemek için şu yandaki hemen ok işareti çıkacak arkadaşlar. Ben şimdi gösteremem. Uzun olur. Bir resim indir, resim indirirsiniz. Şuradan küçük bir ok işareti. Zaten ona tıklıyorsunuz. Orada ne yap ne oluyor direkt? Şey oluyor. Ee, resim ekleyebiliyorsunuz. Resmi küçültüp büyütebiliyorsunuz. Yani bu resim eklemek için kullanılıyor. Zaten resim göstermek için. Form üzerine resim gösteriyorsun. Resimi ekliyorsun. İçe, içe aktarabiliyorsun, dışa aktarabiliyorsun. Senin seçimin. Progress bar yapılan bir işlemin ne kadarını tamamlandığını göstermek için kullanılan nesnedir. Bunu da işlemiştik sanki. Onu hatırlamıyorum. Radyo buton checkbox nesnesinden farklı olarak birçok seçenek içinden sadece birini seçilmesi imkanı sağlayan nesnedir. Hani yuvarlak seçim var ya arkadaşlar, şu yuvarlak seçimler. Heh.
Sadece tek bir seçenek. Bakın tek bir seçeneği seçmeye yarıyor arkadaşlar. Bu yuvarlakta fazla seçemiyorsun. Bu nasıl fazladan seçebilirsin? Karelerden seçebilirsin. Yani checkbox'tan seçebilirsin. Rich text, text box birden çok satır içine metin giriş yapılan nesnedir. Bu da böyle bir şey. Tab kontrol form elemanlarının gruplara ayrıldığı grupların içindeki elemanları görmek için sekmelerin kullanıldığı nesnedir. Her sekme bir grubu teslim eder. Tab kontrol de işlememiştik. Ama bir yine de anlatalım. Text box içine tek satır metin girişi yapabilen nesne, bilgi girişi için en çok tercih edilen nesnedir. Bakın text box en çok kullanılan nesnemiz. Neden? Çünkü bütün programlar, bakın bu e, C Sharp programında bakın text box içine tek satır metin girişi yapabilen nesnedir. Nasıl? Bakın birisi senden kullanıcı adı ya da parola istiyorsa, yani sen kullanıcı adını girişini yapacaksın, parola giriş yapacaksın. E nereye girişi? Tabii ki de text box'a giriş yapacaksın. Text değeri text box'tan alman lazım. Çünkü senin de çünkü bu değeri text box'tan almazsan olmaz. Yani hiçbir şey olmaz. Yani kullanıcı adı, yani kullanıcı adını sen nereye gireceksin? Text box'a gireceksin. Yani metin girişi tek yapabilen nesne o çünkü. Oraya gireceksin. Timer, kodların zamanlar çalışmasını sağlayan nesnedir. Böyle kodların zamanlanarak çalışması, yani zamanla çalışmasını şey yapacak şeymiş. Nesne, tamam. En çok tercih edilen nesnelerin özelliklerini araştırınız ve bulun, bulduğunuz özellikleri uygulama içinde kullanınız. Çalışmanızı yaparken öğretmeninizden destek alın. Bunu okulda yaparsınız. Okulda bilgisayar dersiniz varsa, bilişim teknolojileri alanınızdaysanız. Özellikler properties. Form nesnesinin ve diğer tüm nesnelerin özelliklerinin listelendiği, değiştirildiği ve ayrıca nesnelere ait olayların events listelendiği paneldir. Bakın. Arkadaşlar bu anlatım. Back color neydi? Back color, hemen back color'ı şey yapalım. Ee, bir şey yapalım. Anlatayım. Nesnenin arka plan rengini değiştirir. Bakın. Şurada bakın. Bak bak. Özellikler sekmesi bak. Gördün mü? Şurada özellikler sekmesi var bak. Şurada bak. Back color bak. Şunu seçeceksiniz bak. Biz nesneyi seçer, hangi nesneyi seçerseniz onun arka plan rengini değiştiriyor. Anladınız mı? Şimdi bak. Bunun arka plan rengini değiştirecek bak. Mesela ben bunun arka plan rengini değiştirdim. Bak mesela buton ekliyorum bunu. Ben şimdi butonunkini değiştirmek istiyorum dedim. Bak butonunkini değiştirmek istiyorum dedim. Bak butonu seçtiğim için butonunkini değiştiriyor. Gördün mü? Bu şekil. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh. Background image nesnenin arka planına resim ekler. Arka plana resim ekler. Bu zor olur biraz. Bir, açıkçası. Font. Nesnenin yazı tipini ve boyutunu ve kalınlığını değiştirir. Hemen bunu da deneyelim. Fonta giriyorsunuz bakın. Font. Nesnenin yazı tipi. Bak. Şuradan şey yap bak. Kalın. Bak kalın dedik.
Microsoft T L. Tamam dedik. Bir tamam diyelim. Bakın değiştirdi. Gördünüz mü? Evet. Font yaptık. Fore color nesnenin yazı rengini değiştir. Bakın hemen yazı rengini de değiştirmesi için bu seçili olacak. Fore color hemen şunun yazı, bakın yazı rengini değiştir gösterdik. Şu şekil. Ne diyor? Text yazının metnini değiştirir. Bakın yazının metnini değiştir. Text nerede? Arkadaşlar bir yazıyı değiştirmek istiyorsanız şunu bakın. Direkt yazıyı değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben buraya Yiğit yazacağım. Mesela bakın Yiğit yazdım. Direkt text yazının metnini değiştiriyor. Anladınız mı? Heh. Text align nesnenin yazısını hizalar. Bakın. Bir tane uygulama yapıp bırakacağız. Nesnenin yazısını hizalar arkadaşlar. Bakın nesnenin yazısını hizalar. Text align nesnenin yazısını hizalar. Bakın. Şimdi bak şöyle nest nerede o? Ee, bunu bulmamız lazım. Ee, arkadaşlar nesnenin yazısını hizalamak hangisiydi? Text align olacak. Nesnenin yazısını hizalar. Bakın nesnenin yazısını da bakın bu şekilde hizalayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da anlattık ve arkadaşlar yedi özelliği değiştirdiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Ama ben sırasıyla yapmayacağım. Direkt uygulama yapacağım. İkinci uygulamaya başlıyoruz ve bitireceğiz arkadaşlar. İkinci uygulamayı yapıp bitireceğiz videomuzu. Evet arkadaşlar, bunları unutmayın bakın. Anlattıklarımı unutmayın. Çünkü anlattıklarım mühendislikte de gerçekten çok işe yarayacak. İki kişilik gruplar halinde eşleştiniz. Yanınızdaki ve öğretmeninizden belli bir akış grup oluşturabilirsiniz. Bakın şimdi. Form üzerine bir buton, checkbox, label ve picture box ekleyeceksiniz. Bakın dört tane şey bakın. dört tane bak. bir, iki, üç, dört tane bak. dört tane bir şey, şey ekleyeceksiniz. Nesne. Toolbox araç kutusundan, panelinden sürükle bırak yöntemini nesneleri form üzerine yerleştiriniz. Üçüncü adım. Bu nesnelerin ortak ve farklı özelliklerini belirleyip defterinize not alınız. Form üzerindeki nesnelerin hepsi fareyle aynı anda seçildiğinde Properties panelinde olaylar sadece özellikle listelenir. Hadi mesela sizin için yapayım ben ikinci uygulamayı. İkinci uygulamayı yapmaya gerek yoktu ama. Bakın buton bir. Bakın buton bire geldik. Tamam mı? Bak buton bir. Buton bir. Bak bu şekilde geldik. Hatta biz bunu yapmayalım. Bu uygulamayı. Çünkü uzun olur. Resim. Ha, resim özelliğini de göstereyim şimdi size. Şu araç kutusuna geliyorsunuz. Bakın Picture Box lazım bize. Aşağı geldiğinde bak şurada hemen gözüktü. Şurada bakın arkadaşlar, bakın şurada ok işareti bak. Görüntü seç diyor buradan. Buradan e, Proje kaynak yerel kaynaktan içe aktar sekmesinden buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan şeyi yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar olayları da anlatalım. Arkadaşlar olayları da anlatalım. Sonra bu dersimizin sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Olaylar nedir? Olaylar her nesnenin form üzerinde bir görevi bulunur. Bazı nesneler sadece programın işlevi ile ilgili bilgiyi ve görseli yansıtmak için kullanılır. Bazı nesneler ise belirli durumlarda üzerine tıklandığında, bir tuşa basıldığında vesaire e, vesaire e, kod parçacıklarını çalıştırmak için kullanılır. Bak bunu okuyun, anlarsınız. Ne diyor? Bak şimdi. Click. Nesneye fareyle tıklanması veya fare nesne üzerindeki enter tuşuna basılmasıyla devreye giren olaydır. Sen şimdi fareye tıklıyorsun da fare nesne üzerindeyken enter tuşuna basılmasıyla diyor bakın. Enter tuşuna basılmasıyla. Yine olay bak. Fa iki kere tıklıyorsun ya. Fareyle tıklaması veya fare nesne üzerindeyken enter tuşuna basılmasıyla devreye giren olaydır. Click olayı önemli. Mouse click. Click gibi nesnenin fareyle tıklanması olayıdır. Fakat mouse click enter tuşundan etkilenmez. Ayrıca mouse click fareye ait koordinatlar gibi özel bilgileri de verir. Keydown klavyeden bir tuşa basılması olayıdır. Key up klavyede basılan tuşun bırakılması olayıdır. Mouse down, down farenin tuşuna basılması olayıdır diyoruz ve dersimizi de burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, kanalıma lütfen e, abone olursanız sevinirim. Bilişim teknolojileri e, alanı olarak inşallah hepimiz hayırlısıyla burada şey e, iyi bir yerlere geliriz arkadaşlar. İyi bir yerlere geliriz. İyi şey şeylere geliriz. Bu ders biri ders birinden bu ders birden anlayacağımız kadarıyla inşallah güzel bir yerlere geliriz. Şimdi arkadaşlar e, videoyu kapatacağız e, arkadaşlar. Konuşamadım. Hmm. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü e, dersimizde son. E, saat e, ikide yayınlanıyor. Diğeri de dörtte yayınlanacak arkadaşlar. Yani robotik kodlama da dörtte. Ne zaman yayınlamak istersem yayınlayacağım. Ya bugün yayınlayacağım videoyu ya yarın çekeceğim, yayınlayacağım. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı sevgilisiniz unuturum. Herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Din dersimiz diye kusura bakmayın. Ama hepinize görüşmek üzere. Ee, başarılar diliyorum. Sınavlarınızda yani iki karneniz inşallah güzel gel- gelir. Yani ben öğretmen değilim ama bir öğrenci olarak e, öğrenci olarak karneleriniz güzel gelsin inşallah. E, benim karnem biraz kötü olabilir ama bilişim teknolojilerinde iyiyimdir. Yani ondan dolayı güzelce şey yapın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalı tekrar hatırlatıyorum. Bu son hatırlatma. Kanala e, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum E, yüz like gelirse, yüz elli like gelirse ders iki, ders iki yayınlayacağım. Arkadaşlar evet, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.